Evet, şu an Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi 217.000 takipçimiz var arkadaşlar. Şöyle F5 atıyorum. Takipçiyi tekrardan kontrol edin, düşüş ve artış var mı diye. Evet, tekrardan 217.000 takipçi. Şöyle bir F5 atalım. Ve 218.000 takipçi olmuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık bir dakikada 1000 takipçi değil, saniyeler içinde takipçi artışı başladı. Örneğin şurada takipçi sayısına bakın. 218.263. Şöyle bir F5 atıyorum. Ve 218.777 oldu. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine en sağlam Instagram takipçi hilesi yapabileceğiniz siteyi göstereceğim. Bu sitede sadece 1 dakika gibi kısa bir sürede 1 dakikada 1000 takipçi kasacağız. Sizler de yapabileceksiniz. İsteyen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde yapar. İster 1000 takipçi yapar, ister 10.000, ister 100.000, ister 1 milyon ve bunların hepsini de ücretsiz ve şifresiz bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemeyen, vakti olmayanlar da direkt bakiye ekleyip arkadaşlar şifresiz bir şekilde takipçi satın alabilir bu göstereceğim siteden. Fiyatlar da baya uygun zaten. Sizlere hatta şöyle bir mantığı da bir anlatayım. Mantık çok basit arkadaşlar. Türkiye'de bu tarzda fazla bir site bulamazsınız. Sizin için en güvenli, en sağlam site bu arkadaşlar. Mesela şifrenizi girdiğiniz sitelerde hesabınızın kapanma olasılığı %90. Yani hesabınız kapanır, kastığınız takipçiler de boşa gider. Ama sizlere göstereceğim sitede şifre girmeyeceksiniz. Sıradan bilgilerle kayıt olup siteye giriş yaptıktan sonra başkalarını takip ederek, videolar izleyerek, görevler yaparak puan biriktiriyorsunuz. Puanı bakiyeye çevirip market bölümüne geçip profil linkiniz ile veya kullanıcı adınız ile takipçi siparişi oluşturuyorsunuz. Ve otomatik anlık başlıyor arkadaşlar. Düşüş de yok. Zaten ben düşüş olan düşüş olmayan şeyleri de göstereceğim sizlere. Kendi hesabımızda uygulayacağız şimdi. Ve sadece bunlar da değil. Şimdi sizlere bir kod göstereceğim. Kupon kodu. Bu kupon kodu sayesinde bir adım önde başlayacaksınız. Daha fazla takipçi kasabileceksiniz. VIP kodu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bedava şekilde. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video var. Sonu da izleyebilirsiniz. Mesela burada YouTube abone hilesi ya da burada TikTok takipçi hilesi ya da burada Instagram takipçi hilesi, dikkatinizi çekecek bir video var, sonu da izleyebilirsiniz. Evet, şu an Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi 217.000 takipçimiz var arkadaşlar. Şöyle F5 atıyorum. Takipçiyi tekrardan kontrol edin, düşüş ve artış var mı diye. Evet, tekrardan 217.000 takipçi. Şimdi bu takipçiyi çok hızlı bir şekilde arttıracağız arkadaşlar. 1 dakikada 1000 takipçi, hatta daha fazla bile kasacağız. Hem de ücretsiz ve şifresiz bir şekilde. Bunu sizler de yapabileceksiniz. Hatta herkes yapabilir. Şu an yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız siteye de geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi anlık bile 260 çevrim içi üye var. Ve burada da sadece bugün siteye giriş yapan üyeler 417 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Türkiye'nin en aktif sitelerinden biri. Bu sitede sadece Instagram takipçi hilesi değil, YouTube abone hilesi, TikTok takipçi hilesi ve diğer tüm platformların takipçi hilesini yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ve bunu ister ücretsiz ister ücretli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hatta sadece bunlar da değil, bu siteden para kazanan kullanıcılar da mevcut arkadaşlar. Hatta burada gördüğünüz gibi ödeme kanıtları var. Buraya bastığımızda tüm ödeme kanıtları geliyor. Gördüğünüz gibi 20.000 TL'den fazla bir ödeme kanıtı geldi. Ve bu kanıtları da kullanıcılar... Yani demek istediğim arkadaşlar, isteyen bu siteden para kazanır, isteyen Instagram takipçi hilesi yapar, isteyen YouTube abone sayısını arttırır, isteyen TikTok takipçi kasar. Birçok seçeneğiniz mevcut, istediğinizi yapabilirsiniz. Ve kayıt ol bölümüne geldiğinizde sıradan kolay bilgilerle kayıt olabilirsiniz. Telefon numarası bile girmenize gerek yok. Kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 110.000 jetonum var. Burada amacınız jeton kazanmak olacak. Jeton ücretsiz şekilde kazanılıyor. Ve jeton kastığınızda ister takipçi, beğeni, izlenme kasarsınız, isterseniz de para kazanırsınız. Jeton kazanmak için örneğin YouTube jeton kazan bölümüne geldik. Abone ola bastık. Bir kanal seçiyoruz. Evet, şu an kanala abone olduk gördüğünüz gibi. 2-3 saniye bekliyoruz. Sistem algılasın hesabı. Şimdi çarpıya bastık. Ve başarılı 89 jeton kazandınız. Bu kadar kolay, saniyeler sürdü arkadaşlar ve burada binlerce hatta daha fazla kanal mevcut. Ve burada kanalları bitirseniz burada manuel şekilde videoda izleyebilirsiniz. Hatta otomatik şekilde de izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi videoyu izle jeton kazan, videoyu izle jeton kazan ya da burada 60 saniyelik videolar mevcut. Burada da otomatik videolar mevcut. Burada sadece siteyi açık tutarak da jeton kazanabiliyorsunuz. Burada da 57 tane şu an aktif yüksek jeton kazandıran görev var. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin video izle, daha sonra ekran görüntüsünü hızlı resim linki olarak gönder. Bu tarzda görevler mevcut. Bir de burada kupon var arkadaşlar. Kuponu göstereyim size. Kuponu kullan bölümüne giriyorsunuz. Daha sonra buraya İzzet 1 yazacaksınız. Kupon koduna İzzet 1 yazdıktan sonra gönder diyorsunuz ve başarılı bir günlük VIP kazandınız gördüğünüz gibi. VIP çok işinize yarar arkadaşlar. Sizlere fazladan jeton bile kazandırıyor. Sizlere kattığı özellikleri. Mesela herhangi bir ücretsiz işlem yaptığınızda sizlere fazladan jeton kazandırıyor etkinlik başına. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi jetonları topladınız diyelim. Jetonu daha sonra bakiyeye çevireceksiniz. Örneğin 60.000 mi topladınız? 60.000'i şöyle göndere basıyorum. Ve başarılı. Evet, şu an F5 atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 48 TL 45 kuruş bakiyemiz oldu. Daha sonra market bölümüne geçiyorum. Hatta sizlere marketi göstermeden bakiye ekleyi de göstereyim. Buradan bakiye yükleyebilirsiniz arkadaşlar. 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz Paymax güvencesiyle. 100 TL ve üzeri yapacaksanız IBAN'a yollayarak da yapabiliyorsunuz. Yani buraya 100 yazdığınızda havale yöntemi de aktif oluyor. Dediğim gibi Paymax güvencesiyle yükleme yapabilirsiniz. 3D güvenli şekilde oluyor ödemeler.
Evet, şu an market bölümüne de geldik arkadaşlar. Instagram takipçi hilesi yapacaksanız mesela Instagram takipçi kategorisinden seçebilirsiniz. Baştakiler zaten full Instagram takipçi hilesi oluyor. Mesela bu servis çok kaliteli arkadaşlar. Benim kesinlikle tavsiyem bu. Ömür boyu telafi garantisi, düşüşlerde bedava telafi var ama takipçiler çok kaliteli ve düşüş yok. Önerilen servis. Burada daha uygun fiyatlar da var. Mesela hızlı gönderim yapan 6 TL. Burada bot takipçi var. 1000 adeti 3 TL. Burada yazan fiyatlar 1000 adet fiyatlar arkadaşlar. Mesela burada Türk takipçiler de mevcut. Burada hızlı artı kaliteli yazanı tavsiye ederim Türk istiyorsanız. Çünkü o daha kaliteli diğer Türklere göre. Mesela buradaki %30'u Türk, gerisi bot, yabancı falan. Burada gene garantili takipçi var. 6 TL 85 kuruş arkadaşlar. Düşüşlerde gene bedava telafisi oluyor. Burada çekiliş ile kasılan takipçiler var. Ya da beğeni hilesi, izlenme hilesi. Aklınıza gelebilecek çoğu servis mevcut. Mesela YouTube abone hilesi yapacaklara düşüş olmayan abone bile mevcut. Takipçi hileleri mevcut. Mesela TikTok beğeni hilesi falan. Evet, şimdi biz bu servisi kullanalım. Düşüş yok ve anlık. Servis de bayağı hızlı zaten arkadaşlar. Şimdi hesabımıza geldik. Bu şekilde profil linkini kopyalıyoruz. Evet, link bölümüne yapıştırdık. Miktara 1000 adet yazıyoruz. Ben robot değilime de bastık. Ve sipariş ver diyoruz. Evet, buradan da sipariş durumunu kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş durumu sipariş alındı. Bu sipariş alındı yazdıktan sonra anlık olarak başlıyor arkadaşlar. Hatta şu an hesaba gelelim. Gördüğünüz gibi 217.000 takipçi. Şöyle bir F5 atalım. Ve 218.000 takipçi olmuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık bir dakikada 1000 takipçi değil, saniyeler içinde takipçi artışı başladı. Örneğin şurada takipçi sayısına bakın. 218.263. Şöyle bir F5 atıyorum. Ve 218.777 oldu. İşte takipçi hızı bu şekilde arkadaşlar. Saniyesi saniyesine 300-500 takipçi artıyor. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.